Asırlardır yalnızım. Pişmanım alın yazım. Bir öfkeye mahkum ettim her şeyi. Bir yemin ettim ki dönemem. Üzüntüm ellerimde, soldum kederlerimde. Cehennemde yansın bu dilim. Bir yemin ettim ki dönemem. Seni versinler ellere, beni vursunlar. Sana sevdanın yolları, bana kurşunlar. Kıyametler kopuyor zavallı yüreğimde. Tükendim, tükendim, tükendim artık. Hiç mi özlemedin, hiç mi hakkım yok? Bir ara, bir sor Allah aşkına. Asırlardır yalnızım, pişmanım alın yazım. Bir öfkeye mahkum ettim her şeyi. Bir yemin ettim ki dönemem. Üzüntüm ellerimde, soldum kederlerimde. Cehennemde yansın şu dilim. Bir yemin ettim ki dönemem. Seni versinler ellere, beni vursunlar. Sana sevdanın yolları, bana kurşunlar. Kıyametler kopuyor zavallı yüreğimde. Tükendim, tükendim, tükendim artık. Hiç mi özlemedin, hiç mi hakkım yok? Bir ara, bir sor Allah aşkına.
Çıkamadın ama nasıl olacak? <laughs> Yeter, hadi bakalım, görüşürüz. Hadi kendine iyi bak Kenan komutan. Hadi bakalım.